Ediyoruz tekrar Haydar Yenigün'e ve hemen geçiyoruz buradan bir sonraki konuğumuza. TSKB Genel Müdür Yardımcısı Meral Murathan olacak bugün son konuğumuz. Meral Hanım, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, merhabalar.
Teşekkür ediyorum katıldığınız için. Şimdi tüm dünya aslında yeşil tahvilleri, sürdürülebilir projeleri konuşuyor. Bir pandemiyle bu öğreti bir zorunluluk oldu aslında. Daha çevreye duyarlı projeler. Bir yandan da aslında çok cazip finansman imkanları da sunuyor. Avrupa'da yeni düzenlemeler var, yeni sözleşmeler var buna ilişkin. TSKB de aslında bunun Türkiye'deki önemli temsilcilerinden biri. Biraz sizden dinleyelim bu sektörü.
Teşekkürler. Tekrar iyi yayınlar diliyorum. Haklısınız, sürdürülebilir borçlanma araçları ya da kredilendirme faaliyetlerine yönelik ilgi ciddi anlamda arttı. Bu tabii tesadüf değil, tüm dünya buraya doğru gidiyor. Çünkü hatta biliyorsunuz bu içinde bulunduğumuz 10 yıl acil eylem çağı, hatta 10 yılı olarak da tanımlanıyor. Tüm ülkelerin 2030 hedefleri var, özellikle Paris Antlaşması'ndan sonra. İklim en önemli meselemiz. Dediğiniz gibi de pandemi kaynaklı tüm gelişmeler çözümün iklim olmadan oluşamayacağını gösteriyor bize. Dolayısıyla tüm finansal sistemin paydaşları ortak bir amaç için çalışıyor. Bu bağlamda da baktığımızda özellikle son 3 yıldır sürdürülebilir borçlanma araçlarında başta tahviller olmak üzere ciddi artış olduğunu görüyoruz. Yine de yeterli değil. Büyüklükleri söylemek gerekirse tüm dünya çapında 3 milyar dolarlık bir büyüklük, 3 trilyon dolarlık bir büyüklüğe geldik. Burada hala yeşil tahvillerin oranı daha yüksek ama pandeminin 70'ler mertebesinde oran vermek gerekirse pandeminin etkisiyle sosyal tahvillerde de artış olduğunu görüyoruz. Artık sosyal etki bizler için çok önemli. Sadece iklim değil, iklim ve sosyali birbirinden bağımsız düşünemiyoruz. Türkiye'ye baktığımızda, Türkiye'de biliyorsunuz TSKB olarak biz 2016'da ilk ihracımızı gerçekleştirmiştik 300 milyon tutarında ve bunun itfasını geçtiğimiz hafta yaptık. Akabinde iki ayrı ihracımız daha var. Bir tanesi bu sene başında olmak üzere. Gördüğümüz yatırımcılardan yüksek bir ilgi var. Bunun da temeli tüm düzenlemeler doğrultusunda yatırımcıların da kendi portföylerine bu yatırım fırsatlarını dahil etmek istemeleri. Türkiye'de baktığımızda bizim ihraçlarımızın dışında bu yılın başından beri ciddi bir hareketlenme olduğunu söyleyebilirim. Bütüne baktığımızda da Türkiye'deki rakam dünyadaki rakamın oldukça altında elbette ki ölçek olarak ama büyük bir ivme kat ettik. Yaklaşık olarak 3 milyar dolar seviyesine ulaştık. Bunda son özellikle bir ayda şirketlerimizin de katkısı oldu. Dolayısıyla burası özellikle gelişecek diye düşünüyoruz. Ürünler çeşitleniyor. Sadece tahvil değil, kredi ve hedeflere linkli kredilendirme işlemleri de var.
Bu alanın daha da büyüyeceği görüşündeyiz. Hatta belki tek alan bile burası olacak.
Bir son dakika var, hemen onu aktaralım, sonrasında devam edeceğiz. Borç yapılandırmasını içeren 15 maddelik teklif kabul edildi. Plan Bütçe Komisyonu tarafından kabul edildi. Anadolu Ajansı kaynaklı bir son dakika, borç yapılandırmasını içeren 15 maddelik kanun teklifi Plan Bütçe Komisyonu'nda kabul edildi diyelim. Takip edeceğiz. Önemli çünkü tüm reel sektörü yakından ilgilendiriyor. Şimdi Meral Hanım, burada biraz Türkiye'deki farkındalığa ve sektörlere dikkat çekmenizi rica edeceğim ve rakamlarla konuşalım. TSKB olarak son birkaç yılda ne kadarlık finansman sağladınız, ne kadar projeye aracılık ettiniz, hangi sektörlerden nasıl ilgi geliyor?
Biz TSKB olarak geçtiğimiz yıl 70. yılımızı kutladık. Bu yıl 71. yılımızı kutluyoruz. Tamamen Türkiye'nin sürdürülebilir ve kapsayıcı kalkınması için çaba sarf eden bir kurumuz. En önemli paydaşlarımızın arasında da uluslararası finansal kuruluşlar var, kalkınma finansman kuruluşları var daha doğru ifadeyle. Ve baktığımız zaman birlikte öğrenerek, birlikte gelişerek çevresel ve sosyal etkileri kuvvetli yatırımları finanse ediyoruz. Burada en çok öne çıkan sektör tabii ki yenilenebilir enerji sektörü olarak gözüküyor. Şu anda Türkiye'nin yenilenebilir enerji sektörünün kurulu gücünün yaklaşık %14'ü TSKB tarafından finanse edilmiş durumda. Bunun dışında portföyümüzün %74'ü sürdürülebilir kredilendirme faaliyetlerinden oluşuyor. Sadece çevre ve iklim kredileri değil, buna kapsayıcı krediler olarak gördüğümüz kadın istihdam kredileri de dahil ve güçlendirme kredileri de dahil. Biz son 30 ila 40 yıllık faaliyetlerimizde çevresel ve sosyal etkileri tüm kredilendirme faaliyetlerimize eklemlemiş durumdayız. Bundan sonrasında da açıkladığımız hedeflerimizde iklim kaynaklı riskleri ve fırsatları da kredilendirme süreçlerimize dahil ediyor olacağız. Buna yönelik rakam vermek gerekirse Türkiye'deki finans sektörünün ilk, bankacılık sektörünün ilk TCFD ile doğrultusunda hazırlanmış ilk iklim raporunu da yayınladık. Tüm paydaşlarımızla paylaşıyoruz. Burada da açık hedeflerimiz var. Ve TSKB'nin hem kendi faaliyetleri hem de dolaylı faaliyetlerinden kaynaklanan iklim risklerini ve fırsatlarını ısı haritalarımızla beraber bu raporumuzda yayınladık. Ve burada baktığımız zaman biz önümüzdeki dönemde de portföyümüzdeki SKA kaynaklı, sürdürülebilir kalkınma amaçları kaynaklı kredilendirme faaliyetlerimizin portföyümüzdeki ağırlığının %90 ve üzerinde olmasını hedefliyoruz önümüzdeki 5 yıllık dönem içerisinde. Yine bilim temelli hedefler doğrultusunda sera gazı emisyonları kaynaklı emisyon salınımımızı, karbon salınımımızı kapsam 1 doğrultusunda önümüzdeki 10 yılda %42 azaltma hedefimiz var. Kapsam 2 doğrultusunda 2009'dan beri karbon nötr bir kurumuz ve özellikle kredilendirme faaliyetlerimiz kaynaklı yarattığımız etkiyi de ölçebilmek adına çalışmalarımıza devam ediyor olacağız. Bu alanda da özellikle heyecanlı olduğumuzu söyleyebiliriz.
Çok teşekkür ediyorum değerli katkınız için. Çok teşekkürler. TSKB'den Genel Müdür Yardımcısı Meral Murathan'ın görüşlerini aldık. Grafiği ekrana getirelim.